İyi misiniz?
İyi, teşekkür ederim.
Selamun aleyküm. Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba efendim. Hayırlı günleriniz olsun. Selamun aleyküm.
Belediye Başkanı.
Nasılsınız? İyi misiniz hemşerim?
İnşallah kazanacağız.
İnşallah kazanacağız. Desteklerinizi bekliyorum.
Her zaman
Samsun'la ilgili ben inşaat mühendisiyim. Önemli projelerimiz var. Sağ ol. Allah razı olsun.
İnşallah kazanacağız.
Desteğinizle kazanacağız. Tamam, nasılsın?
Çok şükür iyiyiz. Sevindik.
Sağ ol. Allah razı olsun.
En azından tanışıyoruz. Ben İYİ Parti'nin yönetimindeydim. Fakat inanın peşinizdeyiz yani.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah inşallah hayırlı etsin.
Samsun'a kim hayırlı hizmet verecekse onun peşinde olmak lazım.
Ona inandığımız için
İnşallah başkanım.
Desteklerinizi bekleriz. Broşürleri versin arkadaşlar.
İnşallah olacak. İnşallah başkanım.
Desteklerseniz, enerjiyi büyütürsek olacak.
Başkanım, Ben zaten gözüm açık.
Bir şeyler değişsin artık.
Ben görüyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Her şeyi görebiliyorum yani.
Görüyorsun.
İnşallah.
Gördüklerini biraz gözü kapalılara da anlat. Hayırlı günleriniz olsun hemşerim. Nasılsınız?
İnşallah. İyiyiz, biz iyiyiz. Siz de kazanırsanız daha iyi olur.
İyiyiz. Destek verin.
Destek Allah'ın izniyle.
Bizi bilenler bilmeyenlere anlatsın.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Benden daha bak AK Parti böyle zırnık koku yok, koku böyle.
Daha yok. Geçmişte yanılmışlığım vardı diyorsun.
İki dönem verdim. Yalan yok. İlk başlarda iki dönem verdim.
He. Ama yeter artık. Değiştirelim bir şeyleri.
Gitsin gitsin ya.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Belasını
Hayırlı işler. Nasılsınız?
İyi Allah'a çok şükür.
Selamünaleyküm. Ne var ne yok, iyi misin?
Allah'a çok şükür.
Biz daha iyi bir Samsun olsun diye yola çıktık.
Zaten en doğrusu.
Broşürlerimizi inceleyin. Bize destek olun. Sizden bizden yok ya. Kim iyi hizmet edecekse ona destek olmak lazım.
Bunları kandırabilirsin.
Biz böyle sizdenciliği bizdenciliği ortadan kaldıracağız.
Evet, evet.
Bilirsin rahmetli Muzaffer Önder'i bilirsin. Herkesin belediye başkanı. Herkesi kucaklayacağız. Senin de desteğine talibiz. Öyle sizden bizden yok. Tamam.
Bu sefer kaçışı yok.
Esnaf abi iyi misin?
Allah razı olsun. İyi şükür Mevla. Sizler daha iyi olduk.
Sağ ol.
İnşallah sizler.
Durmasın.
Merhaba genç, nasılsın?
Çok şükür.
Çakı gibisin maşallah. İnceleyin broşürümüzü.
Yok, incelememe gerek yok. Siz inceleyin. Buyurun başkan.
Nasıl gidiyor?
Sizlere de hayırlı işler. Bize göre iyi gidiyor. Sizin tarafınızdan nasıl görünüyor bakalım?
İnşallah ya, inşallah. Şu an için iyi gözüküyor. İnşallah iyi olur.
İyi görünüyor.
İyi düşünelim, iyi olsun. Ne yapalım?
İyi düşünelim, iyi olsun. Biz Samsun'a hizmet için bir yola çıktık. Desteklerinizi bekleriz efendim.
İnşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Gençlerin destek olması çok önemli.
Teşekkür ederim.
Gençlerle ilgili önemli projelerimiz var.
Tabii ki sizi destekleyeceğiz.
Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben bu Allah'ın suyundan bir şey anlamadım ya. Bu su niye böyle 8 ay önce 200 lira gelen su 500 lira.
Ben suyun fiyatını indirdim. Senin haberin yok mu? Ben göreve gelmeden suyun fiyatını düşüren belediye başkanı olarak tarihe geçeceğim.
500 lira yazık günah değil mi ya?
Ben indirim yapacağım dedikçe %15 indirim yaptılar ama kandırmak için, kanmayın. Biz geldiğimizde makul seviyede devam edecek.
Kanmayacağız da, kanmayacağız da.
Bu inceleyin broşürlerimizi efendim.
Artık bir şeyleri değiştirin. Bir şeyler değişsin artık bir şeyler.
Değiştirelim mi? Sizin elinizde. Sizin elinizde.
Yoksa komple gidiyoruz yani.
Siz bize görevi verin. Evet, evet, evet.
Komple gidiyoruz.
Evet, evet.
Bu küçüğü de aynı, büyüğü de aynı. Küçük esnaf da büyük esnaf da.
Evet, evet, evet.
Biz şöyle çok farklı yerlere geldik. Çok güzel kandırıldık.
Evet, maalesef.
Her şeyin bilincindeyiz.
Şimdi hesap sorma sırası sizde.
Aynen, aynen.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Allah'a emanet olun.